Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir e, video çekmemiştim. Ee, Oslo e, gördüğünüz gibi beyaz Alman kurdu. Ee, daha doğrusu beyaz İsviçre çoban köpeği olarak geçiyor. Özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, şu anda e, Oslo yaklaşık iki yaşına vardı. Ee, ne diyebilirim? Yaklaşık kırk kilo ve e, çok böyle kendini sevdirme, sevdiren, sürekli ilgi bekleyen tatlı bir köpek. Biraz e, hareketli, çok hareketli. Sürekli oynama peşinde, koşma peşinde. Daha önceki videoları seyredenler bilir. E, bulunduğum köyde e, karacalar, tavşanlar, e, yaban domuzları ve birçok e, yabani hayvan bulunur. Oslo'yu da serbest bıraktığım zaman e, kendilerini koşturuyor sürekli. Yaklaşık yirmi dakika, yarım saat ortadan kayboluyor ve e, sonra e, bıraktığı yere geri geliyor. Beyaz e, Alman kurtlarının özellikleri aileye çok bağlı olmaları, aileyle sürekli birlikte olmak istemeleri. E, biz Oslo'yu eve almıyoruz, bahçede kalıyor. E, ama her gün e, oynamamız gerekiyor kendisiyle. İlgi bekliyor sürekli. E, yılda iki sefer e, kıl tüy döker. E, şu anda kış e, mantosu var üzerinde. E, yavaş yavaş bu kılları da dökmeye başlayacak baharın gelmesiyle. Daha sonra yaz e, mantosunu giyecek. O şekilde yılda iki defa e, değiştiriyor üstünü. Bulunduğumuz bölge Fransa'nın doğu bölgesi. E, evimize yakın e, böyle küçük bir ormanlık alan var. Aynı zamanda e, çiftçilik yapılan e, geniş araziler de mevcut. Evet, Oslo'yu yaklaşık iki yıl önce sahiplendik. iki aylıktı o zaman, iki buçuk aylıktı. Ve e, bir ay sonra da e, iki yaşına varmış olacak. Şimdiye kadar memnunuz kendisinden. Yaramazlıkları oldu. E, tavuklarımızı yedi birkaç tane. Saldırdı. E, onun dışında yani var ufak tefek yaramazlıkları, birçok şeyi parçaladı ama e, kendini bulana kadar tolerans gösterdik. Artık yani saldırganlığı, merakı azaldı. Her şeyi kabullendi. Çocuklarla da iyi geçiniyor. Yani iki yaşında oğlum var. Onunla e, bırakabiliyorum. Beraber oynayabiliyorlar. Ama e, yetişkinleri tercih ediyor. Yani özellikle de beni tercih ediyor. Evet. Ne demek istersin? Kameraya konuş hadi. Kamera orada. Konuş hadi.
Ay, kucağıma sığamadı. Çok yüz verdiğin zaman tabii tepene çıkmaya kalkışıyor. Biraz e, Alman e, çoban köpeklerini, beyaz İsviçre kurtlarını daha doğrusu e, bazen e, uyarmakta fayda var. E, dövmek değil ama e, şu şekilde şu şuradan tuttuğunuz zaman şöyle şey yapabilirsiniz. Yani uyarabilirsiniz çok yaramazlık yaptığı zaman. Çünkü bazen yaramazlık yaptığının da farkına varmıyor. Onun için e, ufak uyarılar önemli. E, kendisine herhangi bir eğitmenden eğitim aldırmadık. Ama basit komutları öğrettik. Otur. Oslo, otur. Yat. Yat. Oslo yat. Gördüğünüz gibi kamera karşısında yapmaz zaten. Hayır, öbürünü. Aferin. Öbürünü ver. Aferin. Şimdi yat. Yat. Yatsana ulan. Evet. Gördüğünüz gibi oynamaya bayılıyor. Yani yirmi dört saat oynasanız enerjisi var. O yanıyla e, eğer ki çocuklarınız varsa tavsiye ederim. Ancak çocuklara da güvenmeyin. E, çoğu zaman e, köpekleri yine babalar sanırım gezdiriyor. Ben öyle yapıyorum en azından. E, ne diyebilirim? Günde iki öğün veriyoruz. Sabah ve akşam olmak üzere. Ee, yaklaşık üç yüz gram kuru mama veriyoruz. Kısırlaştırdık. Kısırlaştırılmaya özel mama veriyoruz. Onun dışında e, ufak tefek bazen e, yani e, şekerleme de verdiğimiz oluyor. Gezdirirken falan iyi geliyor. Yani şu şekilde bisküviler var. Otur. Yat. Hayır. Gördüğünüz gibi ağzı sulan. Hop hop hop. Normalde yemiyor. Ancak konsantrasyonum şu anda videoya olduğu için boşluktan yararlandı. Ve e, videoda tabii ki Türkçe olarak komut veriyorum. Ancak genelde e, Fransızca komutlara alışkın. Onun için de biraz şeyimiz var. Biraz serbest bırakalım. Gezsin ortalıkta. Hadi gez. Hayır.